Ee, V S videosu yapıyoruz. Evet, aldım. Aziz gel buraya. Aziz'in şey, bu, bu karakter Aziz, Aziz'de var mıydı? Allah, ölüyorum, öldüm.
Yok ya. Bak
Sıkıntı yapma. Öldürürsün sanıyorum Mehmet Kaan.
Aga.
Sıkıntı yok. Yeneceğiz zaten.
Hı hı, hiper şarjım da var.
Hiper şarjı var kanka, dikkat et.
Tamam aga.
Gel öldürmeyin derim. Aa doğru ya, Saffet'in karakteri yakında.
Tamam. Benim verdim.
Evet. Mehmet Kaan hiper şarjı açacak bu.
Tamam, ulti kime gitti?
Ultim var mı?
Hmm.
Nasıl yendim ama?
Hiper şarjı ben kullanmayı yeni öğreniyorum.
Evet.
Ya ben zaten. Benim de hiper şarjım var.
Gördüğünüz gibi. Çok kaşınıyor bu senin botun Aziz.
Oha kaçtı.
Oha.
Ben bu karakterle...
Evet. Yendik. İşte bu kadardı.
Dur.
Hadi bir tane daha V S atalım, ondan sonra bitirelim videoyu.
Oğlum ne bileyim. Video dediğin on, onda attığını söyle.
Bir dakika.
Ben biraz daha
Ee, Mehmet Kaan.
bu P L'yi bir değiştireyim ben.
Ee, Mehmet Kaan da videoma ek, etiketleyeceğim. Ee, onun kanalında abone olmayı unutmayın.
Pıtlar'a da abone olmayı unutmayın.
Hı. Evet. Hazıra bas Mehmet Kaan. Evet.
Nice.
Birkaç daha video, birkaç daha savaş yapıp ondan sonra
Oo botum.
Oo, Cordelius gelmiş.
o bot Cordelius. Yine aldım, yine aldım.
Cordelius.
Sıkıntı yok. Sonuçta bot değil mi Mehmet Kaan?
Aga yapacağım onu.
Sakin ol.
Onları.
Bot o bot. Gel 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 gel.
Aldım.
Evet. Çok güzel video oluyor. Hiper şarj açılacak birazdan Mehmet Kaan benden. Aha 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 Mehmet Kaan yardım et.
Aga.
Anca gelirsin. <laughs> Cordelius geldi. Ah.
Ne?
Evet öldüm ama Mehmet Kaan öldürdü onu.
İnşallah.
Öldüremezsen de kazanırız, sıkıntı yapma.
Helal olsun.
Alacaksın alacaksın. Adamı yaktın sonuçta. Sıkıntı yapma sen. Evet evet Mehmet Kaan yaparsın hadi. Kaçıyor. Kovala onu Mehmet Kaan, durma. Hadi. Adamsın ve maçı kazandık. Bir maç daha yapayım. Ee, Mehmet Kaan.
Ee, kaç tane video çekeyim?
Tamam kanka.
Yani kaç tane video çekeyim diyorum. Kaç maç yapalım? Şu Aziz'i ezelim.
Tamam, bu son olsun. Bu son olsun.
Evet oğlum beş daha yapak da video uzasın.
Tamam, bu son olacak. Ne yapalım biliyor musunuz?
Hangi harita?
Nakaf nakaf.
Gelsin, gelsin.
Ne yapacağız biliyor musun?
Peki soygun mu? Soygun oynayalım.
Yapalım. Soygun oynayalım.
Ki soygun.
Yok oğlum ya. Soygun kötü ama.
Soygun oynayacağız. Ve Aziz'in içinden.
Aziz'in hepimizin üç botu var be.
Ana onun botları kapatmadık ya.
Olsun, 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 olsun. Boş verin. Zengin insan.
Neyse bir savaş daha yapacağız çünkü botları kapatmayı unuttuk.
You can't make me!
Oo, bu nasıl bir harita ya? Ben yapmıştım bu haritayı.
Aga, aga biz Aziz geldi.
Get away from me!
Bu da Aziz geliyor birlikte.
Sakin ol çünkü
Aga Aziz çıkmış hayatta be.
öldüm kanka ben. Oğlum ne yapıyorsunuz?
Aga. Sen oyun önce bunu bitirdi.
C E O of Brawl Stars.
O arkadaşlar bana gene şey geldi. Bu ne? Onu koyup biri
Oğlum yapma ya, yapma.
bana geldi.
Oh. Ya yürü git ya.
<laughs>
Mehmet lan sen git, sen git, sen git oğlum.
Wow, you are so awesome.
Ya şu Mike bana Aga altı saat Oğlum Aziz'in kardeşi
I could do this if I wanted to.
Başlayacağım bunun hareketine ama ya. Galiba bu savaşta yenileceğiz arkadaşlar.
You can't make me!
Gidiyorum ben. Kanka koruyun şurayı ya.
Şimdi ben de yaparım. Aksesuarı kullanıp yapacağım ama.
Oy, nasıl yendik ama. Çok güzel. Bir maç daha yapacağız çünkü botları silmedik arkadaşlar.
Evet, gösterebiliyorum sekiz
Ee, evet. Evet.
Aziz tek mi yaptı?
Aziz tek.
Aziz sen tek mi?
Oynar mısınız?
Evet. Tek.
Yenebilir misiniz?
Tek. O zaman knockout oldu. Tamam.
Tamam yapalım.
Knockout. Knockout.
Knockout yapalım arkadaşlar.
Oğlum pembe.
Aziz knockout istiyor.
Aga kankam bir tane kankam. Ee, kardeşim bir tane şey yaptı ve kendi adı kalkacak gibi.
Hmm. Ne? Neden?
Öyle. <laughs> Birazcık klasik karakterlerle oynayayım.
Neden abi? Bu arada videoya adımı etiketleyeceğim. Ee, beni davet etmek isterseniz falan.
I could do this if I wanted to.
Aga Colt olmuş.
Leave me alone.
<laughs>
No way!
Lan!
Aga nasıl yedi?
Oğlum uzaktan ama uzaktan vuruş ya.
Bu ben onu yaparsam çok kötü olur.
Aa.
Senin mesafen de yetmiyor, benim de.
<laughs> Aziz sen kurabiye kurabiye diyorum ya. Mehmet Kan sen kurabiye atıyorsun oğlum.
Oğlum.
Nasıl aldım?
Çok güzel bu.
Fut, fut hadi.
Senin
Kafayı koyup şöyle bizim.
Arkadaşlar size bir şey diyeyim mi?
Fut fut.
beyler anca bunlar teke tek oynuyor zaten.
Hı hı.
How much tryharding?
Dur dur. Bir savaş daha yapalım mı Aziz?
Olur.
<laughs>
Bu sefer ben eski bir dostun yardımını alacağım.
Hadi.
Emir değil mi?
Hı hı.
Hayır hayır.
Hayır ya, o bizim eski dostumuz değil oğlum.
O zaman o, o zamanında
Es
Çift hesaplaşma yapıyorum.
çok kötü.
tamam. Zaten oğlum tek, herkes tek olsun istiyor.
Hayır ya. Böyle başlayalım.
Aziz sana bot aldım, bıraktım kanka bir tane.
Onu da botun, botu zaten seçemiyor muyuz ya?
Seçemiyorsun. Nasıl seçeceksin?
Ne belki benim canım biliyor. Öyle mi? Beyler, beyler bir de tabii ki ben botla oynuyorum çünkü hep beni en arka sıraya koyuyorlar.
Başlıyor muyuz?
Beni noob sanıyorlar.
He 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 he. Kesin.
Çünkü noobsun.
Saffet seni ben kaç kere yenmiştim?
Kaç kere yendin Aziz?
Mehmet Han'ı yenemiyorum bir tek o kadar. Beyler bir de bu Saffet'i ben milyonlarca kere yendim. Mehmet Han yanında diye yenemiyorum çünkü Mehmet Han çok iyi oynuyor.
Herkes tek yapalım gelin arkadaşlar.
Tamam. Sa
Takım olacaklar. Bitti, takım olmayı düşünüyorlar.
Öyle bir şey yok, öyle bir şey yok. Ben koruyacağım, sizi çağıracağım, tamam mı?
Hayır. Aga harbi takım iki.
Tamam takım okey.
Takım iki. Hakkınızı helal edin beyler.
Vallahi Mehmet Han ikimizi tetli chat gibi görüyor tam.
Dur be agacım. Karakter seçeceğim de.
Mehmet Kan niye daveti reddettin?
Tamam. Tamam.
Oo şey yapalım mı?
Göndermeyeceğim.
Basket savaşı.
Ya hayır.
Hayır.
O çok kötü.
Çok kötü.
Ya çift işte tek.
Tek, işte tek hesaplaşma aga.
Tek hesaplaşma arıyorum.
Arkadaşlar bir de bunların sağ solu belli olmuyor. Bunlar her an bize satış atabilirler.
<laughs>
Belli olmaz.
Evet, saplayacağım birazdan zaten.
Bir de bundan sonra bitiyor.
İlk önce sen botları kapat, botları.
Bundan sonra bitiyor.
Bundan sonra biter.
Evet herkes tek bir, herkesin gücünü ölçsün.
Herkes hangi karakteri seçtiğini göstersin.
Beyler.
Hayır, göstermiyorum beyler.
Beyler ben de göstermiyorum. Hile.
Tamam durun, ben de değiştireyim.
Tamam. Zaten adam göstermek yok.
Git be.
Hadi be hazırlanın.
Beyler botları kapat.
Botlar. Hala
Evet tabii ki. Boşu boşuna ben YouTuber'cı olmadım.
Nerede YouTuber?
Oğlum Pixel'e kanalını biliyorsun.
Ya hadi.
Bence Aziz'in kanalı değil o. Neden? Çünkü hep İngilizce yazıyor yazılı.
Kaçıyor. Evet.
İngiliz.
İngilizcesi de bu kadar iyi değil beyler.
İngilizce
Mehmet Kaan biz senden yan yana doğduk kanka.
Aziz'in kanal olduğunu anlamadım ben.
Var mı?
I could do this if I wanted to.
Beyler bir de siz e, yeni kanal
Ne, neden?
Ne say?
Don't touch the star. I'm shook.
Dur. Kanka yapma dedim, ben orada durdum ama ya. E saymam ki.
Ben de ee say dedim. Beyler yine kanal.
Saymam abi. Saymam.
Yine.
Dur dedim, ben durdum abi.
Tamam. Basın o zaman.
Dur şimdi göreceğiz sen yine.
Ay görürüm.
Oo, Safet güzel Safet.
Try my special candy.
Aa ben gördüm.
O kötü oluyor.
İşte olmayacağım. Git be.
Kötü olacak. Kötü olacak. Kesin bak.
Search, search oluyor. Search'ün sesini duyuyor beyler.
First, first neydi ki ya?
Search. Böyle bir tane otomat, işecek otomat.
Aa kit olmuş, gördüm.
Ya ne kiti ya?
Gördüm, kit olmuş. Bak izle bak.
<laughs> Adamsın Aziz. Adamsın.
Gördüm çünkü tipin e, kitin topunu gördüm.
Topu da amma önce oldu beyler.
Şu kırmızı topla oynuyordu ya bir ara.
Beyler Kit'in topu, topu da amma önce oldu he.
Safet'i öldürdüm.
Adamsın.
Görünmez de ha bir de. Safet bir de çok
Video bitti.
açık belli ediyor.